Merhaba sayın velilerim. Bugün sizlerle kalanlı ve kalansız bölme işleminin nasıl e, gerçekleştirildiğini anlatacağım. Şimdi bölme işleminin paylaştırma işlemi olduğunu söylemiştik. on beşi üçe eşit olarak paylaştırdığımızda e, kaç tane düştüğünü bulmak için yapılan işlemdi. Şimdi bölme işlemi yaparken önce büyük olan basamaktan başlıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı olduğu için birler, onlar basamağından başlıyoruz. Şimdi birin içinde üç var mı? Yani siz bir tane kalemi üç öğrenciye paylaştırabilir misiniz? Hayır. O zaman on beşin içinde üç var mı diye soruyoruz. on beşin içinde üçü bulmak için üçer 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 on beşe kadar say. Üçer üçer on beşe kadar say. Kaç parmak saydığımızı bulacağız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Dur. Kaç parmak saydım? bir, iki, üç, dört, beş parmak saydım. Buraya beş yazıyoruz. beş kere üç, on beş, sıfır, sıfır. Bölme işleminde en büyük sayıya parçalanan sayıya bölünen sayı diyoruz. Parçaladığımız sayıya bölen diyoruz. Parmak sayarak bulduğumuz sayıya bölüm diyoruz. En altta kalan kısma da kalan diyoruz. Şimdi aşağıdaki sorularla bölme işlemine devam edelim. En büyük basamaktan başlıyoruz dedik. sekizin içinde dört var mı? Hemen düşünüyoruz. sekiz tane kalem dört kişiye paylaştırabilir mi? Evet, büyük olduğu için paylaştırabilir. sekizin içinde dört kaç defa var? dörder dörder sekize kadar sayıyorum. dört, sekiz. Kaç parmak saydım? iki parmak. iki kere dördün sekiz eder. Çarptığım sayıyı onlar basamağının altına yazıyorum. Çünkü sekizin içinde dört var mı diye sordum. Çıkarma işlemi. sekizden sekiz çıktı. sıfır. Burada yaptığımız işlem bölme işleminin aşamalı bir işlem olduğu için dört sayısını aşağı indiriyorum. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyorum. dördün içinde dört var mı? Evet. dört tane kalemi dört öğrenci eşit olarak dağıtabilirim. dördün içinde dört kaç defa var? Ne yapmıştık? Dörder dörder dörde kadar sayalım. Kaç defa var? dört dedim, durdum. Kaç defa varmış? Bir kere. bir kere dört, dört. Altına yazdım. dörtten dört çıktı. sıfır. Kalan sayı bölen sayıdan küçük olduğunda bölme işlemini bitiriyoruz. Yanındaki soruya bakalım. sekizin içinde sekiz var mı? Bölme işlemi büyük olan basamaktan başlıyoruz. Evet var. Kaç defa var? sekiz dedim, durdum. Bir kere var. bir kere sekiz, sekiz.
sekizden sekiz çıktı. sıfır. Unutmuyorsunuz. Hangi sayıyı soruyorsam onun altına yazıyorsunuz çarpımı. Yanda kalan dördü ne yapıyorum? Aşağı indiriyorum. Soruyorum, dördün içinde sekiz var mı? Yok. Çarp bölme işleminde yokluğu neyle gösteriyoruz? sıfır. Yok. Şöyle yapabiliriz. sıfır kere sekizde sıfır deyip kalanı dört bulabilirsiniz. Burada ama lütfen öğrencilerin bölme işleminde en çok hata yaptığı soru bu sorudur. dördü aşağı indirdikten sonra dördün içinde sekiz var mı? Yok diyor ve sıfırı yazmıyor. Yazmayı unutmuyoruz lütfen. Bu önemli bir soruydu. sekizin içinde sekiz var mı? Bir kere bir kere sekizin sekiz sıfır. dördü aşağı indirim. dördün içinde sekiz var mı? Yani dört kalem sekiz öğrenciye paylaştırabilir mi? Paylaştıramaz. dördün içinde sekiz var mı? Yok. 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 Şuradaki soruya bakalım. Onlar basamağını sorduk. sekizin içinde dokuz var mı? Yok. sekiz kalem dokuz kişiye paylaştırılamaz. seksen dördün içinde dokuz kaç defa var? Bunda dokuzar dokuzar seksen dörde kadar saymaya başlıyoruz. Ee, ama e, çarpım tablosunu ezberlerseniz sizin için çok rahatlık olur. dokuz kere dokuzun seksen bir eder. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. altı kere dokuz elli dört, yedi kere dokuz altmış üç, sekiz kere dokuz yetmiş iki, dokuz kere dokuz seksen bir. dokuz kere dokuz kaç etti? seksen bir. dörtten bir çıkarsa üç, sekizden sekiz çıkarsa sıfır. Kalan bölenden küçük olduğunda bölme işlemi biter. Cevabımız dokuzdur. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.